Sağ olun. Sağ olun.
Kalabalıkları gördük sahillerde, e, feribot kuyruklarında, dışarıda. Siz bir hekim olarak bu görüntüleri gördüğünüzde ne düşünüyorsunuz? Önümüzdeki döneme dair e, bizim tablonun neye benzeyeceğini öngörüyorsunuz? Buna başlayalım.
Ee, Afşin Hanımcığım, tabii bu görüntüler şöyle. Özünde hepimiz insanız. Uzun bir süre evde kapalı kaldık, iyi havalar, ee, özledik e, çevremizdeki insan, sosyal varlıklarız. Özellikle toplum olarak sosyolojik anlamda birbiriyle çok bağlı bir toplumuz. Ancak ne olursa olsun biz şunu düşünüyoruz gibi geliyor bana. En yakınım, işte ailemden birisi hasta olmaz, bana da bulaştırmaz. Oysa ki en büyük bulaşıcılıklar aile ortamlarında oluyor. Düğünlerde oluyor, taziyelerde oluyor. Bu tatilde gittiğiniz, birlikte kaldığınız ortamlarda olabiliyor. Aslında bunu belki de bizim daha mı vurgulamamız gerekir bilemiyorum ama burada bir sıkıntı var. Tabii bütün bunları gördüğümüzde e, sonucun daha üzücü olması ister istemez kaçınılmaz gibi geliyor. E, gerçi uzun bir süredir sayılarımız hep binlerin altında, dokuz yüzlü rakamlarda ama e, çevreden, hastalarımızdan, meslektaşlarımızdan aldığımız sayılar sanki daha fazla olabilirmiş gibi bir e, beklentiye de bizi sokuyor. Belki önümüzdeki günler bu sayılar daha tırmanışa geçebilir. Ancak açık hava riski düşük de olsa e, mesafe korunmadığı sürece yine riskli hale gelir. Onun için açık hava olduğumuzda belki maske takmadan restoranlarda, işte deniz kenarında olabiliriz ama en azından mesafeyi korumalıyız. Burada tabii sadece bireysel inisiyatiflere değil de denetlemeler de e, yapılarak insanların mesafelerini korumalarına belki destek olmak. Bu nasıl olabilir? Restoranların daha sık kontrolleri, plajların daha sık kontrolleri. Deminki haberde şunu söylediniz, işte belli yerlere giriş e, zabıta tarafından engelleniyor. Belki bunlar sayıyla belli yerlere giriş öncesinde belirlenerek yapılabilirse belki bunun önüne geçebiliriz ama kurban kesilirken ki toplu görüntüler, birçok yerden aldık bunları. Gerçekten insanlar nasıl bu kadar e, umarsız, e, bunu çözmek güç ama mesela bunu Avrupa'da da görüyoruz aslında ve orada da tırmanışa geçti biliyorsunuz. İspanya başı çekiyor, çok belirgin. Yani e, aynı şey ikinci dalga dedikleri ya da birçok hocamızın ikinci pik zirve dediği e, durumu biz ben kaçınılmaz görüyorum, biz bu önlemlere dikkat etmezsek e, kaçınılmaz görüyorum ve canımız yanabilir. Çünkü yavaş yavaş sağlık sistemi üzerine yük de artmaya başladı. Yurtlar hastaneler haline getirmeye başlıyor.
Birçok yerde yoğun bakımlarda e, doluluk oranlarının çok yükseldiği haberlerini alıyoruz. Sayın Bakanımız da açıkladı. Dedi ki İstanbul, Ankara, Diyarbakır, Antep, Konya ciddi vakalar buralarda artış gösteriyor. Yani bu, bu bizim için önemli. Biz lütfen bize bir şey olmaz e, şeklinde değil de bize her an bir şey olabilir yaklaşımıyla e, gitmeliyiz ve lütfen maske, mesafe ve hijyen kuralları hep e, bize önerildiği gibi lütfen buna uymalıyız. Bu işi ciddiye almalıyız diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Devam edeceğiz. Celalettin Bey, siz